Başlayayım mı?
Başla.
Allah!
Elini kullanmak yok.
Oha!
<laughs> Elini kullanmak yok.
Ah! Bir dakika ya.
Elini kullanmak yok Miray.
Anne boyum yetmiyor benim.
<laughs>
Bir.
Elini kullanmak yok Miray. Sen kurala tavsiye yapıyorsun bak.
Zaman gitti.
Hayır, el arkada.
Ya anne benim boyum yetmiyor. Bir dakika.
Bak. Ne yapıyorsun Miray?
Anne yapmak istiyor.
Anne gözümün önünü görmüyorum.
Bir Doruk'cum kural var, kural.
Bana ne olsun? Sıkıyı yapmak istiyor.
Masanın önüne gelsene, nereye gidiyorsun Miray?
Görmüyorum.
Ka aç canım, gözünü açabilirsin bak.
Allah'a şükür.
Hadi. Oo.
Şu an kaç dakika?
Bir dakika oldu.
Oha ana. Götlü var mı? Allah. Anne ya.
Hayır, masayı kıyasın, masayı.
Ya ah!
<laughs> Ne yapıyorsun Miray? Gözünü açsana. Gözünü açabilirsin.
Kronometreyi durdur.
Yine bana ya.
Bir dakika elli dört saniye.
Yine bana. Yine bana ya.
Olmuyor.
Şimdi Doruk'ta sıra. Evet.
Ama anne bu bunu.
Evet.
Oo.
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 Oo. <laughs> Aferin sana.
Yedi saniye. Oo. Adam dört saniye. Oo.
Doruk ne yapıyorsun?
Ay biraz sa-
Doruk elini kullanma. Elini Elini
Yaptım.